Disturbing the peace. Look into my eyes. Hayat Bitti ve Cozy Games kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Stardew Valley'nin 7. bölümünü çekiyoruz. Bugün Cuma günü. Köpeğimizi bir sevelim ve hava durumuna bakalım. Yarınki hava durumuna. Şansımıza bakalım. Ruhlar bugün ne iyi ne kötü nötr. Kargocu demiş, adresinizi de bulamadık. Ulan adresimdeyim gerizekalı. Kafayı yedim. Bir HDMI kablosu için arkadaşlar bir haftadır bekliyorum. Neyse, demirlerimizi alalım. Evet, her şey yolunda, her şey güzel. Biz de güzeliz, süperiz. Ben bize peynirli karnabahar tarifi vermiş. Senden bir şey isteyeceğim, pişirmek istediğim tarif için taze karnabahara ihtiyacım var Jody. Evet, bizde o fazlasıyla var. Hasat vakti gelmiş bir ürünümüz var mı? Yok. Şimdi karnabaharlardan bir tanesini alalım. Bugün yapacağımız tek şey arkadaşlar yılan balığı tutmak. O yüzden yılan balığı avına çıkalım. Evet, çok eğlenceli bir aktivite. Yılan balığı. Ayrıca 5 tane bakır eritelim gitmeden. Hazır paramız varken çapamızı verelim. Onlar eriyene kadar da kereste kıralım değil mi? Toplayıcılığımız gelişsin. Şimdi diyeceksiniz neden kereste kırıyorsun? Oduna ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, oduna ihtiyacımız var ama toplayıcılık XP'sini bunlar daha çok veriyor. Üzgünüm yani. Sizin istediğinizi yapamayacağım. Bir de animasyon iptali varmış arkadaşlar. Onun makroya falan koymak gerekiyormuş. Daha hızlıca kırılıyor ama böyle şeylere karşıyız şimdilik en azından. Ama bir tane mod yükleyebilirim. Mesela şurada şu taraflarda bir zar çıkıyor ve şansınızı altı üzerinden değerlendiriyor. O çok işime yarayabilir. Falcıya bakmayız böylelikle. Büyük ihtimal şeylerimiz oldu. Şey ne ya? Sürekli şey diyorum. Bakır külçelerimiz oldu. Tamam. Şimdi bunları koy. Zaten yeterince odunumuz da varmış. Tohumları buraya atalım. Şu balıklardan fazlalarını sat. Niye bu kadar sazan balığı biriktirdik biz? Bir amacı mı var bunun? Aa evet, enerjimizi yenilemek için biriktirmiştik ama artık öyle şeylere ihtiyacımız yok. Hemen gitmeden önce mantarlarımızı kontrol edelim. Bakalım ne kadar mantar çıkmış. Hop hop hop. En son bölümde maden arabamızı yapmıştık. Bu yüzden hızlıca gidip verebiliriz çapamızı. Çapamız da burada yanımızda. Her şey yolunda arkadaşlar. Her şey o kadar güzel ki. Şunu da at. Bugün iyi balık tutmayı planlıyorum. Bakalım bu işler kısmet. Merhaba Clint Bey. Alet geliştir tabii ki de. Bakır çapa. En kısa zamanda bunun üzerinde çalışmaya başlayacağım. Birkaç güne hazır olur. Tamamdır. Buradan sahile inelim. Aslında biraz catfish de tutabiliriz. Akşama kadar catfish tutalım. Akşamdan sonra yılan balığı tutalım. Çünkü yılan balığı hatırladığım kadarıyla saat 17.00'dan sonra çıkıyordu. Şimdi niye buraya gittin diyeceksiniz. Kedi balığı yemi vardır diye belki bir umut. Bir umuttur yaşamak. Mercan balığı yemi yok. Babacığım biz böyle şeylerle ilgilenmiyoruz. Biraz normal yem alalım. Yeter herhalde. Çorba da alalım mı? Alalım çünkü kedi balığı zor tutuluyordu. Şimdi ise catfish zamanı. Cat cat cat. Joja Cola bayılırız.
Bu istemişti değil mi? Şimdi yanlışına vermeyelim. Evet, mutlu oldu. Tam da istediğim gibi, tam da sarı körüme layık. Layık ne? Layık. Bir an Atatürkçü damarım tuttu. Layık lan o falan. 350 altın buradan geldi. Şimdi bu görevi iptal etmek zorundayız. İptal ettim. Çünkü madene gitmemizin mümkünatı yok arkadaşlar. Tamam, her zamanki mekanımıza geldik. Jody diyorum, Lia'nın evinin önüne geldik. Tutmaya başlayalım. Evet, bu bir catfish. Ya 8. seviyeyiz, artık tutmamız lazım ya. Bu benim hatamdı ama. Bunu daha iyi reaksiyon verebilirdim. Şimdi de çıkmadı. Ne yaparsın? 100 enerjimiz eksilince o şey çorbayı içeceğim. Aha, geldi bir şeyler. Tutuyoruz, tutuyoruz, tuttuk. Bu ilk catfish size gelsin. 165 santim boyunda bir kedi balığı. Yanık jeot. Pirinç filizi. At. Pirinç işine girmeyi sevmiyorum ya. Bir de cidden ona ayıracak zamanımız yok. Ama böyle oyunun orta safhalarında girebiliriz. Yani o da ne oluyor? İkinci yıl falan. O zaman gireriz işte o işe. Arkadaşlar sizi duyar gibiyim. Burada fazla durma diyorsunuz. Ama yine de ben bu alabalık çorbamı içmeye karar verdim. Belki daha uzağa olta atarsak bir catfish çıkar. Oltamızı geliştirmemiz lazım. Bu bölümde hem kümes yapımına başlayabiliriz. Büyük ihtimalle başlayacağız. Hem de kazmamızı veya baltamızı demir yapacağız. Hangisini yapacağımızı bilmiyorum. Büyük ihtimal kazmayı yaparız. Yok arkadaş, pek çıkacağa benzemiyor. Zaten bugün şansımız yeterince kötüydü. Nötrdü yani. Nötr demek bizim için kötü demek. Derken bir tane çıktı. Odaklan, odaklan, odaklan. Yapabilirsin, yapabilirsin. Yaptın sayılır. Alta inecek, alta inecek. Evet. Yukarı çıkacak. Heh, aldık. Oynama artık. Evet. 165 santimlik bir kedi balığı daha. Buna verecek bir şeyimiz yok. Selam verelim en azından. Ağaçlarıyla arkadaş olmak çok daha kolay. O kadar haklısın ki. Ağaçlar bu dünya üzerindeki gelmiş geçmiş en güzel şey ağaçlar. Look into my eyes. Direkt satıyorum bunları. Sat gitsin ya. Seni de sat, sat, sat. Şunu alsak aslında iyi de daha çok erken. Birazcık daha yem alalım. Stok. Alabalık çorbasına gerek yok. Yılan balığı daha kolay tutuluyor bu arada. Göreceksiniz. Buraya girmeyeceğimiz için şu sol tarafta tutayım. Bence ilk balık yılan balığı olacak. Çok kötü tuttum bu arada. Onu mükemmel tutabilirdim. Ki yılan balığı da değil. Bu hediyeyi almam lazım.
Ringa balığı yumurtası yine havyar çıktı. Süper. Lüks yem. Takalım şimdilik. Şu an bizim ihtiyacımız olan bir şey. Yılan balığı geliyor bu arada. Bu yılan balığı değilse hiçbir şey bilmiyorum. Yılan balığıdır. Evet. İlk yılan balığımızı tuttuk. Süper. Halk evine vereceğiz bunu. İkinci yılan balığı. Bu arada yılan balıkları öyle fazla para etmiyor. Sevinmeyin. Bir tane tutmamız bizim için yeterliydi. Üçüncü yılan balığı. Şimdi de dördüncüsünü mü tutuyoruz yoksa? Evet, dördüncüsünü tutuyoruz. Hadi be. Bunları kusursuz tutmak herhalde benim becerebileceğim bir iş değil. Oltamız da 8. seviye yani. Çok da düşük de değil. Bazı şeyler arkadaşlar yetenek gerektiriyor. Yavaş yavaş sorunun oltada olmadığını anlayabiliyorsunuz yani. Bugün düşündüğüm kadar güzel balık tutamadık. 5000 altını büyük ihtimal çıkaramayacağız. O yüzden yarın kümes de yapabiliriz. O 4000 altındı yanlış hatırlamıyorsam. Ama umarım alet geliştirmesi yaparız. Sonra yine balık tutup kümesi hallederiz. Yine bir yılan balığı. Hadi bakalım. Çok oynadı. 6 tane yılan balığı var. İşler bizim için işte minvalinde gidiyor. Aslında bizim şu an bir ışık taşı yüzüğümüz olsa var ya. Nasıl yapılıyor acaba ya? Şu balığı tutalım bir bakalım. Belki yarın da balık tutacağımız için. Çünkü artık akşamları balık tutuyoruz. Para lazım, ekmek parası. Hemen bakalım. Yüzükler nerede? Sağlamlık yüzüğü. Bunu da yapabiliriz aslında. Olumsuz etkilerin geçerlilik süresini yarıya indirir. Yok. Işık taşı yüzüğü. Kaç istiyor kaç? 5 tane mi? Yapılır mı? Demirimiz o kadar fazla varsa yapacağım bu arada. Şimdi saat bir 23.40 gibi buradan çıkarız, eve doğru ayaklanırız. Bu balık sizler için gelsin arkadaşlar. İlginç. Ringa mı bu ne? Pisi balığı, hem de S kalite bir pisi balığı. Hemen eve doğru dönelim. Biz şununla konuşalım. Tamam kankacığım, görüşürüz. Kendine iyi bakıyorsun. Dükkanının başında duruyorsun ki senden yem alıyoruz biz. Yakın zamanda doğum günü var mı, onlara bir bakalım. Yarın şeyinin doğum günü var, onu unutmamak lazım. Şimdiden birasını mı alsak? Alalım ya. Bira seviyordu değil mi? Ne seviyor ki şeyin? Şeyinin kapalı. Başka ne istiyordu? Bundan 5 tane istiyordu. Bir tane ışık taşı yüzüğü. 5 tane de kömür. Bunları erite duralım. Vallahi az da olsa aydınlatıyor diye düşünüyorum. Göreceğiz. Ringa balığı yumurta seni de sat. Bozuk CD lazım olabilir. Tamam, şimdi yatağımıza doğru geçelim. İyi geceler.
Bu arada tam istediğimiz miktara yakın bir para toplamışız. Kazmamızı geliştireceğiz. Ama ilk bir sulama işlemi var. O da kötü durumda. Bir de cumartesi günü olduğu için şöyle bir durum var söz konusu. Toplayıcılık seviyemizi geliştirmek için gezinmeliyiz. Sevgili Amudi, yerel gazetede haberini gördüm. Anlaşılan kırsal hayatı sana epey yaramış. Seninle gurur duyuyorum. Kendine dikkat et tatlım, sevgilerle anne. Teşekkür ederim. Hemen bir sulama işlemimize geçelim. Bu arada sinir olduğunuzu biliyorum, o yüzden şu köpeği bir su veremiyoruz, evet, şu köpeğe. Demek ki rızkında yokmuş. Henüz rızık zamanı gelmemiş. Sanırım dünyadaki en kötü köpek bakıcısı falanım. Yeri suladığımızı düşünüyorum. Derken buralar kalmış. Başka unuttuğum yer var mı? Yok. İnşallah yoktur. <clears throat> Şimdi hızlıca kazmamızı verelim. Şu suluğu at. Bugün yine tutabildiğimiz bir miktarda balık tutacağız. Şu lüks yemi de al. Bugün balığı dağdaki gölde tutacağım. En karlı orası çünkü. Tutmamız gereken de balık kalmadı diye düşünüyorum. Balık havuzu nerede? Arkadaşlar, ahır yapacağız. Evet. Çapa biter diye düşünüyordum. Yarın bitecek çapa. O yüzden bugün kümes yapacağız. Kümes için ne gerekiyordu? 350 odun gerekiyordu sanırım. Odunlarımız nerede? Taşları bir alalım. 150 taş istediğini farz ediyorum. Hepsini alayım da bırakırız sonra. Bir tane bırakalım buraya. Hızlı koy. Özelliğimizi aktive etmek için. Evet. Odunumuzu, taşımızı aldık. Başka ne isteyebilir ki? Başka bir şey istemez herhalde. Biraz odun kıralım o zaman. Gerçekten yaşadığımız hayatın kalitesi o kadar düşük ki. Tüm gün meyve yiyip ağaç falan kesiyoruz. Ağzımıza bir gram et sokmadık. Eti geçtim, hayvansal bir gıda da sokmadık. Veganlığın da böylesi. Bir de pişirmeden çiğ çiğ yiyoruz her şeyi. Kümesi nereye yapacağız? En büyük problem o. Şuraya mı yapsam? Altlara mı yapsam? Aslında şurası çok uygun gibi. Bu tarafa yapacağım. Şurayı kır dediğiniz duyar gibiyim arkadaşlar. Çapamızı dün verdik, unutmayın. Boşa çapalamayın arkadaş. F kalite bir espriyle. 370 tane de yeter diye düşünüyorum. Bunlar bizi kaynaksız bırakmaya mı çalışıyor? Şu 200 taşı da toplayalım mı buradan? Neyse 190 olsun. Yetmezse satın alırız. Hemen bir odunlarımıza bakalım. Odun ne? Mantarlarımıza bakalım. Kafa iyice gitti ya. Bu ne? Böyle yaşanmaz. Beni acilen bir B12 deposuna <laughs> gönder. Merhaba Robin kardeş, nasılsın? İlk önce bir çocuklarına selam verelim. Bir alışverişe bakalım ne var. Şu yolları satın alalım, yol yapalım. Şu çok kötüydü herhalde, bunu almayacağım. Ya da alalım ya, ne varsa alalım. Seni de al. Tamam, o kadar da değil. Şimdilik iki tane yeter. Kümes. 300 odun 100 taş.
Hemen kümes alanımız. Şurası da güzel olabilir de ekinlerimize dadanırlar, hiç sevmem. Şöyle ortalayacak şekilde. Ortalayamıyoruz bu arada. Maalesef. Tamamdır, yarın sabah ilk iş kümes üzerinde çalışacağım. Sen bir çık kızım. Bir babanla muhatap olalım. Kardeşin nerede? Kardeşin arazi. Şimdi eve kestirme yoldan nasıl gideriz, gidemeyiz. Gerçi kümesi yaptık, bizim madeni dönmemize gerek... Maden diyorum, çiftliğe dönmemize gerek var mı? Yok. Dağda balık tutacaktık ama bir envanteri boşaltalım. Evet, orası, o kısmı önemli. Enerjimizi fullleyelim. Aslında toplayıcılığa da çıkabilirdik. Yapacağım demiştim ama yapmayacağım. Gerçekten paraya ihtiyaç var. 5000 altın kazanmalıyız. Şuradan göl için maden kestirmesini kullanabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Bakın hemen geldik. Pırasa. O pırasayı toplayayım bari. O kadar geldik, bir şeyleri yapmış olalım. Bir de şunu da alayım. Burada ne var? Bakır var. Müze malzemeleri var. Bir tane var malzemesi. Eski oltamız var bir de. Hemen bir baloncuk var mı diye kontrol. Yok. Buradan tutalım. Kaliteli yem takmıştık 5 tane. Hediyeyi alırım yalnız. Hediye önemli. Şeyin hediyesini verecektik. Şeyin hediyesini vermeyi unuttuk. Umarım yetişebilirim. Saat 23.30'da aklıma gelmiş olabilir ama umarım yetişirim. Verecek bir şeyim de yok. Pub'da kapanmış olacak. Çiçek mi versek? Lütfen yetiş, yetiş. Almadı içeri ya. Nerededir şimdi bu? Zümrüt versek beğenir mi acaba? Herhalde ahududu seviyordu. Çıksın artık bu da buradan da. Yoksa evden erken mi çıkıp gitti? Evin önünde bekleyelim, ne olur ne olmaz. Bununla da konuşmadık. Sana da bir şey verelim. Sana da fulya verelim. Sever misin? Sevdi. Sanırım çoktan eve girmiş bu. İnekler bile uyudu. Aman. Çok da umurumdaydı ya. O kadar kasamayacağım. Adamın doğum günü için adamı pusu atıyoruz yani. Böyle bir şey olabilir mi? Ya bayılmayalım lütfen. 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 <laughs> Allah'ım. Shane, Allah belanı versin. Paramız gitti ya. Paramız gitti abi. Ne kadar paramız gitti acaba? Tam şu yalandan şimdi televizyonun falan. Çilekler oldu da çileklerin olmasına da sevinemiyorum yani. 152 gold, tamam, bir şey değil. Şimdi bunları canlı olarak gideriz balıkçıya satarız. 5000 altın çıkacak mı ondan da şüpheliyim. Neyse, toplama işlemine geçelim arkadaşlar. Dünyanın en eğlenceli kısmı bu. Çıkan sese bir bakın. Sesleri açayım ben size. Müziği de aç. Sesler. Terapi resmen ya.
Şöyle yapalım bakın. Size bir şey diyeyim mi? Sanırım zengin olduk. Burası işte köşeyi döndüğümüz andır. Bundan sonra artık biz insanlara selam vermemeye başlayacağız. Onlar bize hediye verecek. Hepsini satıyorum anasını satayım. Hepsini. 94 tane, 21 tane, 8 tane. Sat gitsin. Şimdi hızlıca balıkçıya gidiyoruz. Balıkçıya gittikten sonra ise arkadaşlar oradan da bir zengin oluyoruz. Çünkü biz bu oyuna zengin olmak için geldik. Kitapçı varmış. Wok'ta kızartma için yassı balık arıyorum. Penny. Penny'e verilir. Penny'e bir sonraki videoda verelim hediyesini. Penny'e şimdi de verelim. Zümrüt verelim. Penny neredesin? Neyse ona dönüşte veririz. Yine parantez içinde vermedi. Topla abi, ne varsa satıyoruz. Yeter artık ya. Bıktım bu fakirlikten. Kardeş, dükkanının başına git kardeş. Kardeş. Dükkanının başına git. Kardeş. Hadi git dükkanın başına. Nasıl kilitli abi, içeridesin işte. Sat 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 sat. <sighs> Yetmedi, yetmeyecek. Yetmeyecek. Balık tutuyoruz o yüzden yine 3 gün boyunca balık olur mu ya? 8. balığımızı tuttuk, bence yetecektir. Gidelim şimdi verelim. Merhaba. Aa, çoktan yetti. Demek ki pahalı şeyler tutmuşuz. Fazla parayı da yem mi alsak biraz? Tamam. 117 yem. Ömürlük. Bitmez. Bir hafta al kullan abi. 117 tane balık. Bunların 30 tanesi yosun olsa. Merhaba Penny. Sana bir hediyem var. Bakalım beğenecek misin? Evet, senin gözlerin gibi yeşil. Merhaba müzeci. Sana bağışta bulunalım. Yeni ödül diyor. Acaba ne verecek? Şunları da bir alalım artık. Tepede bir gece. Bakır çapamız hazır. Şimdi ise alet geliştirir. Hazır mısınız arkadaşlar? Çelik kazma. Tamam. Artık üzerimizden büyük bir yük kalktı ve yarın uyandığımızda hem zengin olmuş olacağız hem de kümesimiz tamamlanmış olacak. O yüzden bugün artık balık da tutmayalım. Bir kitapçıya da bir uğrayalım bakalım. Paramız yok ama hayallerimiz var. Kitapçı burada arkadaşlar. Yeni koydular bu yamayla.
Bakalım ne veriyor. Kitap takas et diyelim. 3 tane deniz jeline denizin mücevherleri veriyor. Biz onu okuduk. Balçıkça yumurta üretici. Gerek yok. Peri tozu. Gerek yok. Bibere gerek yok. Gerek yok. Madencilik aylığı ne ya? Ona bir bakacağız. Ona bir bakacağız. Madencilik ay yokmuş tam. Bunu okuyarak savaşma deneyimi kazan. İhtiyacım yok. Bunu okuyarak balıkçılık. Biraz daha hızlı koşarsın. Buna var 15.000 altın. At kitabı, atım bile yok daha şu an. Atım da yok, avradım da yok ama silahım var. Böcek kafası toplamıştık. Diğer sürün ayak. Artık çimende hızlı koşarsın. Bu da güzel. Fiyat kataloğu. Bu da iyi ama hiçbirini alamıyoruz. Maalesef. Maalesef ki ne maalesef yani. Allah'tan baltamızı vermedik. Ben baltayı vermek istiyordum aslında içten içe ama mantıksız olduğunu da biliyordum. Bugün artık hayvan gibi odun kırarız. Ahır yaparız sonraki bölüme de. Yani ben yapabileceğimizi düşünüyorum. Ayrıca burayı boşaltalım. Şey yapalım abi. Bizim şimdi silomuz var ya. Bizim silomuza... Aa, kitap buldum. Kayıp kitap. Yem toplamamız gerekiyor ki hayvanlar ne yiyecek. O yüzden oraları da bir sürmemiz gerekiyor. Onu da tırpanla yapıyoruz. Orakla yapıyoruz. Aslında bunun şeyi orak değil midir? Türkçesi. Tırpan daha büyük. Bu ufak. Şu an Robin burada çalışıyor. Bakalım, umarım hızlı bitirir. Yarına bunun bitmesini istiyorum. Michael Jackson gibi kaydık. Sakın, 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 sakın. Ha. Enerjimizin içine etmeden önce keresteleri keselim, artanıyla odun keseriz. Çünkü ben kendimi çok kaptırabiliyorum. Bu arada hala samanları fullleyemedik de yeter herhalde bu kadar ya. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. Otlar da kendi kendine çoğalsın, öyle keseriz. Baba şimdi bizim toplayıcılık kaç seviye? 4. Bunu bugün 5 yapalım. Bunu bugün 5 yapacağız. Size teminatımdır. Parantez içinde yapamadı. Hayır, yapacağım. Gerekirse kara hindiba yerim. Gerekirse pırasa yerim. Ama o şeyleri, odunları kıracağım. Ağaçları keseceğim. Şimdiden 80 tane odun topladık. Kerestemiz kaç? O da 8 tane. Ya karışık doğum, sen bir git ya Allah için. Böyle kereste verecekse bu. Nereye ekebiliriz? Buraya ekelim. Hala seviye atlamadık mı? Atlamadık. İlginç yani. Bana ilginç geldi en azından. O kadar çok 16 tane kereste kırmışız, 150 tane odun. Nasıl bunda 10. seviye olacağız acaba yani? Bir de altta gizli orman var ama o şu an kapalı. Onu bir bug kullanarak açıyorlar. Sandalye falan koyuyorlar. Ben öyle bir şey yapmam. Şimdilik 100 tane daha toplasak bizi götürür gibi.
Ne dersiniz? Gerçi ahır için 400 tane mi istiyordu, ondan da emin değilim de. Kazmayı da verdik. Bu taşları da kıramıyoruz. Daha kaç tane kırmam gerekli bunlardan ya? Yetmez mi yani? 5. seviye olamıyor muyuz biz? Hala 4, hala 4. Tüm ormanı kuruttum yani. Daha toplayacak bir şey de kalmadı ki. Bunları toplayalım, belki seviye alırız. Şunu şuraya koyabiliyoruz mu? Yok. Vaktimiz de varsa bakalım. O mantarları da toplayacağım. Artık yani o kadar çok ağaç kestik ki 500 tane odunumuz var. Ayıp yani. Çıkar. İnsan yalandan da olsa çıkartır. Yalandan da olsa biraz güler yani insan. Umarım seviye atlarım buradan. Tup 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 tup. Yok. Bunu yapınca ne oluyor bakalım. Büyük ihtimal bayılacağız yine. Bayılmamam lazım. Şu fırını da koyalım buraya. Dostlar Kraliçesi'ni izlemiştik diye hatırlıyorum. Riske almayacağım, bir daha izleyeceğim. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler. Seviye 4 çiftçilik. Seviye 5 çiftçilik. Ekinlerin ederi %10 artar. Bunu seçeceğim. Seviye 5 toplayıcı olmuşuz be. Ne ara olduk? Süper. Ağaçlardan daha fazla odun, toplanan nesnelerde 2 tane elde etme olasılığı. Toplayıcı seçelim. 15.870 altın. İlk hasattan geldi. Bir 15.870 daha da ikinci hasattan gelecek. Şu an istediğimiz çoğu şeyi yapmaya paramız var. Çantamızı büyütebiliriz. Gerçi sonra bir boka yetmeyecek, para bitecek. Neyse, görüşürüz.